Hanımefendiye doğal dalgalarıyla kullanabileceği dip boya süresini uzatacak katlı kaküllü küt kesim yapacağız.
What is it I'm feeling to get so hot? Wanna get this beat in my heart inspired. Da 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 dee dee, do not be stop. Birds are made to fly. They're not afraid of speed and high. What can I do? What can I do? I'm not a bird, but when I dance, I feel like I am too.
Ya ben bayıldım. Ben bir şey söyleyelim ya.
What can I
Evet, netice.
Az önce uzun halini, kısa halini.
Wanna keep on
Vallahi
İkisinin yeri ayrı değil.
dancing.
<laughs> o benim için iyiydi.
Heating my soul.
Böyle tabii daha modern bir hava oldu. Daha çok kullanacağım muhtemelen bu şekil. Topladığımız şekil kullanacağım ben.
Evet.
Keep on dancing.
Böyle yani
Evet, aynen. Genellikle böyle kullanacağım muhtemelen.
keyifli günlerde kullanın.
Öbür çok teşekkür ederim.
Sevdiniz yani.
Evet, sevdim. Emeğinize sağlık, elinize sağlık.
Bir de arkasını göstereyim size. Böyleyken.
Böyle volüm volüm.
Güle güle kullanın efendim.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Siz de emeğinize sağlık.
Sağ olun.